Arkadaşlar merhaba. Bugün size R yüz yetmiş iki kasa Mercedes S L K aracımı anlatacağım. Bu aracı almak isteyenler için bir fikir oluşturur diye düşünüyorum. Daha önce de kanalımdaki, e, araçları takip ettiyseniz, izlediyseniz videolarını, sadece kullandığım araçlardan bahsediyorum. Dolayısıyla daha doğru bilgi, daha tarafsız bilgi, e, almış olacağınızı düşünüyorum. E, kupe ve kabrio araçlardan oldukça fazla kullandım. Yani, e, hem Mercedes markasından hem de diğer markalardan. Bir önceki videomda Fiat Coupe, Fiat yüz yirmi dört Spider, özür dilerim, marka aracımı anlatmıştım. Soft top bir araçtı. E, onunla geçirdiğim bir, birkaç bin kilometreden bahsetmiştim. Detaylarından bahsetmiştim. Şimdi, e, R yüz yetmiş iki kasa S L K'dan bahsediyorum. E, bu araç iki bin on bir yılından iki bin on beş yılına kadar üretilmiş bir araç. E, birkaç motor seçeneğiyle sürüldü piyasaya. Tabii ülkemize yine sınırlı, e, versiyonları geldi. E, temel anlamıyla bu araçta iki çeşit motor oluyor. Kompresör motor diyoruz. E, bir nevi aşırı besleme gibi düşünün. Bir de turbo charger motor, yani bildiğiniz turbo motorlardan düşünün. Benim aracım turbo olanlardan. Kompresör olan araçlarda, e, yakıt tüketiminin fazla olduğunu az çok biliyorsunuzdur. E, kulak aşinalığı vardır. E, performans değerleri, daha doğrusu beygir değeri yüz seksen dört beygir olan ko-, olarak, e, var kompresörlerde. Bunlarda, e, turbo olanlarda yüz seksen dört beygir ve iki yüz dört beygir olarak geçiyor. E, tabii bunun başka modelleri de var bu S L K'nın. Mesela S L K üç yüz var. iki bin yirmi üç Ağustos itibariyle ikinci el fiyatları, e, aşağı yukarı üç milyon lira, üç buçuk milyon lira civarında yazıyorlar. E, bu aracı almadan önce oldukça fazla Mercedes modeli kullandım. E, iki sefer A serisi, ilk tanıştığım araçtır Mercedes'le aldım. Birisi Urban paket, birisi A M G paket. Farklarını gördük, denemiş olduk. Ondan sonra C kasa, W iki yüz dört kasa iki bin on iki model A M G ve Selection Plus iki araç daha kullanmıştım. Ondan sonra tek kapı C Coupe iki bin on dört model A M G Plus paket tek kapı bir, e, C aracım vardı. bir altı yüz elli altı beygir onlar, biliyorsunuz. Ondan sonra araya birkaç, e, araç daha girdi. A üç Cabrio, Fiat Spider yüz yirmi dört, e, gibi araçlar aldım. Şimdi sıra buna geldi. Bu, bu arabayı bayağıdır takip ediyordum. Şu anda sadece elli altı bin kilometrede, iki bin on üç model elli altı bin kilometrede. Ee, İstanbul'da buldum.
Gidip İstanbul'dan binip geldim. Bir galeriye geçmişti araç ama bir hanımefendideydi, daha önceden takip ediyordum. Galeride kendi aracımı verdim. Üzerine biraz tamamlayıp aldık. iki bin yirmi üç, yani bilgi verici bir video olduğu için iki bin yirmi üç itibariyle ortalama fiyatları e, tabii ki durumuna göre değişmekle birlikte bu araçların ağır hasarları bin beş yüz elli bin altı yüz lira civarında satılıyor. E, biraz eli ayağı düzgün olsun dediğinizde bin sekiz yüz, iki bin, iki bin iki yüz, iki milyon iki yüz bandında satılıyor. Bu videoyu çektikten sonra eminim üç dört yıl geçtik, geçecek <laughs> ve videoyu tekrar izleyeceksiniz. Ya şaka gibi fiyatlarmış bu arabalar, şu anda beş milyon gibi böyle ülkemiz şartlarına uygun bir espri yapacaksınızdır diye düşünüyorum. Ee, arabamız bir sekiz motor, iki yüz dört beygir. Ee, fabrika verisi sıfır yüzü altı nokta altı saniye. Ee, üzerindeki bazı donanımlar işte paketine göre değişiyor. A M G paketler var, normal paketler var. Ee, içinde individual, böyle, yani bireysel, kişiselleştirebileceğiniz renkler mevcut. Ben tam da aradığım rengi buldum. Dışı beyaz, içi beyaz olsun istemiştim. Tercih meselesi. Bazıları kırmızı sever, bazısı taba, taba olsun der. Bazıları siyah olmalı der. Bu tercih meselesi. Ee, aracımızın yakıt tüketimi yine iki bin yirmi üç itibariyle aşağı yukarı şehir içinde, e, dokuz nokta iki civarında biniyorum ben. E, dokuz dokuz nokta iki civarında seyrediyor. Çok çok dikkatli kullanırsanız sekizlere kadar düşebiliyor. Ama, e, benim ayağım gazdan hiç çekilmez, ben bu aracı zevkine kullanıyorum, ulaşım için kullanmıyorum derseniz de on bir on iki litreleri çok rahat görürsünüz. Ondan emin <laughs> olabilirsiniz. Ama ben aldım alalı yedi bin kilometrenin ortalaması aşağı yukarı sekiz nokta dokuz ve bunun yüzde sekseni şehir içi kullanım. Ee, aracımızdaki bazı özelliklerden tabii bahsetmek gerekiyor. Lastik ebatları on yedi inç. Ee, önde iki yüz yirmi beş kırk beş on yedi, arkada iki yüz kırk beş kırk on yedi lastiklerimiz var. Arka ve önlerin offsetleri farklı. Arka tekerler geniş olduğu için jantı da biraz daha kalın diyelim enlemesine. Ee, aracımızda, e, uzaktan kumandada tavan açma özelliği mevcut. Şimdi tavanın nasıl açıldığından da bahsedelim o arada. Arka bagaj kapağı aşağıya doğru, geriye doğru açılıyor. Sonrasında, e, tavan katlanarak bagajın içine şu şekilde, e, geçiyor. Tabii bu işlemin yapılması için bagajın içinde, bu arada arkadaşlar ben elimi kumandadan çektiğim zaman sistem duruyor tabii ki. Şu anda kumandaya basılı tutuyorum.
Tavan mekanizmasının açılması için, evet, şu anda aşağı yukarı yirmi iki saniye geçti. yirmi iki saniye içinde tavan açılmış oldu. Tavan mekanizmasının tamamen açılması için e, bagajın içinde şöyle bir şey var. Bunun kapalı olması gerekiyor güvenlik için. İçindeki e, koyduğunuz eşyaların tavan açıldıktan sonra bagajı sıkıştırmaması için bir güvenlik önlemi diyelim. O kapak açıksa, yani şu mandalla çekiyorsunuz, o kapak açıksa tavan açılmıyor, sizi uyarıyor. E, iç bölmeyi kapatın diye uyarıyor. E, bu araç dediğim gibi iç kısmında beyaz seçilmiş. Beyaz deri döşemeleri mevcut. E, kapı içlerinde e, klasik Mercedes biliyorsunuz, fırçalanmış alüminyum böyle. Benim çok hoşuma gidiyor gerçekten. E, vazgeçemeyeceğimiz bir şey A M G'lerde, şey, e, Mercedes'lerde. İçi e, ense üflememiz var. Ense özellikle kışın ve bahar aylarında çok güzel oluyor gerçekten. E, Harman Kardon işte ses sistemimiz mevcut. E, konsolda bir tane subwoofer'ımız mevcut müzik sistemiyle ilgili. Arka tarafta orta bir hoparlör e, mevcut. Sonra koltuk başlarının yan taraflarında şöyle göstereyim size. Çekelim koltuğu. Şu şekilde hoparlörler mevcut yanlarda. Tabii kapı içlerinde de var. Sanırım e, iki tane tweeter'la birlikte toplamda dokuz hoparlör, on hoparlör oluyor pardon. E, ön arka park sensörü mevcut. Çarpışma önleyici mevcut. Standartlardan bahsediyorum size. E, ben hani koltuk ısıtmayla ense üflemenin olmadığı model görmedim açıkçası. E, Eco ve Sport Mod mevcut. Arkadaşlar şu şurada gördüğünüz Eco kompresörlerde yok. Yani <laughs> artık ekonomik olmadığından mıdır nedir? İşte kesik direksiyon var. E, meşhur A M G'lerin simgesi olarak biliyorsunuz. Kadran şu şekilde. Assist Plus var. Dediğim gibi çarpışma önleyici. E, yağmur sensörü, far, far sensörü bunlar mevcut. A F L farlar, yani yönlendirilebilir farlar var. Direksiyona duyarlı. E, farlar direksiyonunuzun çevirdiğiniz yöne doğru dönüyor. Biliyorsunuz viraj aydınlatma diye de geçiyor bazı yerlerde, öyle söylüyorlar. Böyle bir niteliği de var aracımızın. İç kısmındaki malzeme kalitesinden bahsetmeye gerek yok. Dediğim gibi bu araç aşağı yukarı on yaşında ve dipdiri. Yani belki kilometresi de olabilir tabii ki ama şeyi bunun sebebi. Çünkü sadece elli beş binde daha. Böyle bir araç, iç kısmı bu şekilde. E, müzik sistemine ayrıca girmek istemiyorum. E, konsolun içinde, yani ben şurada orta konsolda diyelim. Burada U S B girişi, A U X girişleri mevcut.
E, tavan açıp kapatma mevzusu burada arkadaşlar. Şu kapağın içine gizlenmiş. Bu kapağı açıyorsunuz. Mandalı çektiğiniz zaman tavan açılıyor. Mandala basılı tuttuğunuzda tavan kapanıyor. Bu da arkaya kelebekleri açıp kapatmak için bir düğme. Sport modla Eco mod arasında performans farkı var. Evet, hissedil-, hissediliyor. Oldukça fazla hissediliyor. Özellikle vitesin geç devirlerde, yüksek devirlerde atması, pardon, ee, en büyük belirtisi bunun. Biraz böyle adettendir. Size şeyi göstermek istiyorum. Kaputun altında ne var onu göstermek istiyorum. Arkadaşlar kapıları kapatırken, açarken yani gerçekten hani Mercedes farkını görebileceğiniz bir araba. İşte elli beş bin kilometrede bir tane S L K R yüz yetmiş iki kasa S L K'nın, e, motoru bu şekilde arkadaşlar. Bilmiyorum, bazı durumlarda böyle şeyler, videolar, şu motorun şu iç görüntüsü, insanlar bir şeye bak-, bakacak oluyor, bir şeyi merak ediyor. Belki böyle bu videoda görebilirler. Arkadaşlar her şey yerli yerinde duruyor. İşte yıllardır bu şekilde saklanmış. Ben bu konuda oldukça şanslıyım bu araç konusunda. Çünkü, e, bu aracı a-, hata raporuna, hata tespit cihazına bağladığınız zaman servis kayıtları da dökülüyor. Bu araba alındıktan sonra Mayıs, her Mayıs ayında, e, yetkili servis tarafından bakıma sokulmuş. Muhtemelen sahiplerini arıyor Mercedes her yıl geldiğinde, yıllık bakımınız geldi efendim falan diye. Biraz kalburüstü insansanız, yani maddi sorunlarınız yoksa, ki yoktur böyle bir araba varsa, gidiyorsunuz bakımlarını yaptırıp teşekkür edip getiriyorsunuz. Ben bu kayıtları beyinden görebiliyorum. Gördüm yani tek tek. Mütemadiyen gidilmiş, hiç sekmemiş, hep de Mayıs ayında. O dedik ne güzel. Her şey yerli yerinde o yüzden. Şimdi arkadaşlar şu imzalı seri muhabbetine gelelim. Burada da yani camda da işte bir imza var. Görüyorsunuz. Anlatmaya <laughs> gerek yok. Nedir bu imza? Arkadaşlar bu özel bir şey olduğunu sanmıyorum. Her, her arabanın camında var herhalde. Adam gelip de eliyle imzalamıyor. Bundan da, e, bir şey çıkartmaya gerek yok. R yüz yetmiş iki Mercedes'te, e, bindiğiniz zaman gerçekten kendinizi özel hissediyorsunuz. Böyle koltuğunuz arka tekerleğin üzerinde aşağı yukarı hiza olarak. Yani arabanın önünde değil, arkasında oturuyorsunuz gibi düşünün. Büyük bir burnu var. Çünkü biliyorsunuz bunlar da, e, C altmış üçe kadar gidiyor. Yani altı bin üç yüz, altı nokta üç litrelik bir motor da bu kaputun altına koyuyor adamlar. Dolayısıyla burnu da ona göre. Şimdi, e, geniş açıda çekmiştim şeyi, videoyu. Biraz şöyle uzaktan göstereyim. A-, aracımız aşağı yukarı Evet, bu şekilde görebiliriz. Aşağı yukarı dört metre bandında. Ee, böyle bir aracı aldığınız zaman evliyseniz, aileniz varsa ikinci bir araç ihtiyacınız var. Ee, o şart. Ee, böyle bir aracı tek başınıza alıp çocuğunuzla, eşinizle binemiyorsunuz. Neden? Arkada koltuk yok. Ee, eşimiz, eşim binse çocuk binemez, çocuk binse eşim binemez. Yani böyle bir mevzu. Sırayla yapıyoruz. <laughs> Onun gibi. Ee, başka aracımız var. Ee, eşimin kullandığı bir tane, e, F kırk kasa bir on altı dizelimiz var. E, o aile arabamız. İşte bu da benim işe gidip geldiğim, gündelik kullandığım bir şey. Onun dışında işe gidip gelirken burası hani yazlık bir bölge olduğu için kullandığımız şöyle bir Aprilia motorumuz da var. Onun da videosunu çekmiştim, tanıtım videosunu. Dediğim gibi bindiğim, kullandığım araçlardan bahsetmeyi seviyorum. Kalburüstü bilgilerle böyle hani şey yapmak istemiyorum. İnsanların kafasını doldurmak istemiyorum. Bu bir alım rehberi gibi düşünün. Böyle bir aracı almak isteyen varsa işte yakından, sağından, solundan mümkün olduğunca, e, görüntü alarak, özelliklerini anlatarak size, e, araçla ilgili detaylı bilgi vermeye çalıştım. Aşağıdaki yorumlarda tekrar sorabilirsiniz merak ettiklerinizi. E, bakım maliyetlerinden bahsedeceğim ama daha bakımı gelmediği için hani söylemiyorum. Yetkili serviste şu sıralar aşağı yukarı yağ bakımlarını bu aracın dokuz bin lira civarında olduğunu, yağ filtre, polen filtresi, e, sıvı bakımları diye geçen şey paketin dokuz bin lira olduğunu duydum. E, ama dışarıda tahminen yarı fiyatı gibi bir şey olacaktır. Bilmiyorum, muhtemelen yetkili servisten devam ederim diye düşünüyorum. E, bakım kısmına. Ama onun dışında kendim de araştırıyorum. Kendim biraz sıkarsam, e, bunu bakımlarını kendim de, e, yapabilirim veya işte yakın bir yerde yaptırabilirim bu şekilde. E, aracımızla ilgili anlatacağım size çok fazla bir şey yok. İç detaylardan bahsettim. E, kalan bir şey yok yani. E, işte tavanında, e, açılır mekanizmasında, e, işte nasıl çalışıyor, herhangi bir problem yaşadınız mı diye sorarsınız. Çünkü, e, bu tarzdaki araçları alırken ilk sorulan şey, abi içeriye su alıyor mu, abi içeriye ses alıyor mu? Ondan kesinlikle bahsetmek lazım. E, abi içeriye su da almıyor, ses de almıyor. E, yani bu hardtop tavan gerçekten Mercedes bu işi, e, hakkıyla yapmış. E, hiç sorun yaşamadım. E, ne hava alıyor ne su alıyor. Kışın o kadar sağanakta. Hatta ilk aldığım gün İstanbul'dan gelirken sağanağa yakalandım yani araçta. Hiç öyle bir şey yaşamadım. Bu arada kumandadan tekrar kapatıyorum. Onu da size göstereyim şöyle. Kapatma düğmesine bastığımızda araç kilitlendikten sonra, e, kapatabiliyorsunuz. Pardon, şunu göstereyim kapatmadan önce.
Ee, şu fitil kısımlarında her şey çifter çifter yapılmış arkadaşlar. Yani fitillerim de maşallah var, tertemiz görünüyor. Ee, dolayısıyla buradan bu kadar hareketli parçadan, bu kadar birbiriyle e, örtüşen, birbiriyle birleşim yeri olan bir arabadan su almaması, hava almaması gerçekten mükemmel bir mühendislik gerektiriyor. Bunu söylemeden edemeyeceğim. E, bu şeylerde, araçlarda e, tavan sesi oluyor mu? O da güzel bir soru. E, B M W aracı olan bir arkadaşımız vardı, dört serisi. O tavan ses sık tık, tıkırtısından çok rahatsızdı. Ben de inanın önce korktum bundan ama öyle bir şey yaşamıyorum. İlk aldığımda fitiller biraz böyle üzerindeki kayganlığı gitmişti. Ee, sıvı silikon, şey sprey silikon var. Ee, onlardan sıktım. Şöyle güzelce yedirdim. Aşağı yukarı yedi sekiz aydır da kullanıyorum ve yaz geçti üzerinden. Kesinlikle art, gıcırtı vesaire falan yok. Aracın içine bindiğimde stabilite yolda bile en ufak bir tıkırtı duymuyorum. Yani bu hani araçlarda bahsedilen sesler kronik şeyler olabilir, bakımsızlıktan olabilir arkadaşlar ama ben bu araçta kesinlikle öyle bir şey, e, yaşamadım. Yaşayacağımı da düşünmüyorum şu saatten sonra. Çünkü, e, bu arabalar böyle dediğim gibi üstünkörü yapılmış şeyler değil. Bir marka biliyorsunuz. Bir roadster yapıyorsa böyle, böyle bir marka onun hakkını verir bence. Bu biraz metiye gibi oldu ama son kısmı videonun. Ama böyle yani hani bu arabada en ufak bir kusur görmedim ve dediğim gibi, e, gururla söylüyorum, on yaşına yaklaşmış bir araba. E, kesinlikle öyle bir şey yok. Yaşanmamış ama işte kiralanıyor bu arabalar, şey yapılıyor, çok bakımsız oluyor. Koltukları artık böyle son raddeye gelmiş vaziyette oluyor. Artık onlarda yapacak bir şey yok yani. O nedenle, e, bu arabalarda, e, yani bakımlı ol-, olanı almakta fayda var. Sonrasında birçok kısmını paranızla halledemeyeceğinizi düşünüyorum. Yani bazen biliyorsunuz cebinizde para olsa da usta bulamazsınız, parça bulamazsınız veya ne bileyim öyle şeyler yaşarsınız. E, bu arabanın her şeyi, yürüyen aksamı, e, ve motor aksamı zaten yaygın. Yetkili serviste de dışarıda da bulabiliyorsunuz. O konuda sorununuz, sorun yaşayacağınızı sanmıyorum. E, elektronik ufak tefek sorunlar bilmiyorum yaşar mısınız ama yani ben daha yaşamadım öyle bir şey. Yaşadığınız zaman da büyük şehirlerde olursanız bunları çok zorlanmadan çözeceğinizi düşünüyorum. Arkadaşlar tekrar söylüyorum, bu bir tanıtım videosuydu. Bindiğim bir araçtan bahsettim. Bildiğim, araştırdığım bir araçtan bahsettim.
Ee, anlatmadığım bir konu varsa veya kafanıza takılan bir soru varsa alt tarafa yazarsınız. Ee, ben de müsait oldukça size oradan e, yazarım. Böyle videoları artık bindiğim, aldığım, kullandığım şeyleri çekmeye devam etmeyi planlıyorum açıkçası. Ama daha profesyonel bir ortamda olabilir. Biraz çekimle ilgili şeylerimiz var. Normal telefonla ve tek nefeste çekiyorum. Yani hiçbir şekilde montaj, edit yok. Başla bitir şeklinde. Ve ortalama yirmi dakika civarında bitiriyorum bu videoları. Ee, aracımız böyle. Ee, herkes sağlıcakla kalsın. Allah herkese daha iyilerini versin diyelim. Videomuzu o şekilde bitirelim. Ee, hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.